Merhaba arkadaşlar. Artık yeni yerler açıldı ve 3. güne girdik. Gördüğünüz gibi 3. günün ödülü olarak 10 tane anahtarı aldık. Şimdi yeni yerleri geliştirmeye devam edeceğiz. Şurada yaralı birliklerimizi iyileştirelim. Evet, fırınımızı 11. seviyeye kadar yükselttik. Şu an bizden yükseltmek için şunları istiyor. Bu yüzden de gördüğünüz üzere elçiliği yükseltiyoruz şu an. Burada da görevlendirme ofisi açıldı. Onu şu an inşa edemiyoruz çünkü 2 tane yükseltmemiz zaten yapılıyor. Piyade kampıyla elçiliği yükseltiyoruz şu an. Piyade kampı 11, elçilik de 11 olacak. Ondan sonra şeyi 12 yapabileceğiz, fırını. Burada gördüğünüz gibi bir sürü araştırma yaptık. Teknoloji kısmındaki açılan tüm araştırmaları yaptık neredeyse. Siz de aynı şekilde yani tavsiyem büyümeye öncelik vermeniz, büyüme kısmındaki araştırmaları yapmanız, sonra ekonomiye geçmeniz, en sonunda savaş kısmına geçmeniz. Çünkü büyüme kısmında olan her şey sizin gelişiminize etkiliyor doğrudan. O yüzden bu öncelik sırasına göre hareket ediyorum. Zaten ilk günler çok saldırıyla ilgili işler de çok olmuyor. Onun dışında şurada barikatımız 2. seviye şu an henüz. Ambarımız 6. seviye. Diğer asker yerlerimiz 10. seviye. Arenada da şu an durum böyle. Biliyorsunuz ki ben ilk etkinliğe saklıyorum şeylerimi, yükseltmelerimi. O yüzden kahramanlarımı çok geliştirmedim henüz. Arenada bir iki galibiyet alıyorum ama çoğunluğunu kaybediyorum o yüzden. Mesela bir galibiyet aldık şu an. Rakipler genelde ilk iki rakip daha kolay oluyor. Yenebileceğiniz gibi oluyor. Sonraki 2-3 rakip daha zorlu oluyor. Gördüğünüz gibi ikinci rakibi de yendik. Şimdi artık yenemeyeceğimiz rakiplere geldik. Ama dediğimiz gibi durmak yok. Saldırıya devam. Şurada ücretsiz yenileme var. Oradan yenileyip bir şansınızı deneyebilirsiniz.
Evet, şimdi yenilmek üzere saldırıyoruz ki denemeler kısmındaki günlük görevimizi tamamlayalım. Şurada gördüğünüz gibi denemeler kısmında bizden arena mücadelesine dair pek çok şey istiyor günlük yapmamız gereken. Şu an biz 7 tane arena mücadelesi yapmışız. Yani bugün 3 tane daha yapmamız lazım ki planın gerisinde kalmayalım. Bunları tamamladığımızda bize Jesse parçası veriyor. Bir de eğer VIP seviyemizi artırsak Molly de verecek. Evet, şurada da günlük görevde de görüyorsunuz zaten. Bizden 5 tane yapmamızı istiyor. Şimdi onları tamamlayacağız. Evet, kahramanlarımızı da bir geliştirelim. Maksimum seviyeye kadar. Şu an sadece 5 tane kahramanı geliştiriyorum. Diğerlerini geliştirmiyorum. Çünkü yakında tatbikat kampı açılacak ve otomatik oraya atınca diğer 5 kahraman kadar gelişmiş olacaklar onlar da. Şöyle gördüğünüz üzere sadece 5 tanesini 25. seviyeye getirdim. Yine de bir şey değişmeyecek ama gene de önce onları geliştirmek istedim. Açıkçası bu şeflerin salonu etkinliğinin bir an önce başlaması için sabırsızlanıyorum. Bakalım etkinlik başladıktan sonra gücümüz ne kadar yükselecek merak ediyorum doğrusu. Ve etkinlikte kaçıncı sıralamaya girebileceğiz? İlk 50'ye mi, ilk 20'ye mi? Evet, arena mücadelelerimizi böylece tamamlamış olduk.
Şöyle gördüğünüz gibi bu yükseltme şeylerini biriktiriyorum. Şu an kullanmıyorum. Bahiti'de 47 parça birikmiş. Molly'de 6 parça birikmiş. Sergey'de 24 parça. Yani bayağı bir biriktirdik arkadaşlar. Burada acemi büyümesini de tamamen tamamlamamız lazım. 4 milyon güce ulaşmamız lazım. 4 günümüz var bunun için. Orada da güzel ödüller veriyor. Biz şu an takvimdeki şu an kahraman seferberliği açık. Oradan ödüller geliyor. Çarkıfelek yakında açılacak. Şeflerin salonu da gene öyle yakında açılacak. 2 günü var. Ve bir tane daha kahraman seferberliği gelecek sonrasında. Yani buradaki etkinlikleri takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani her zaman takvimde olsun gözünüz. Etkinlikleri kaçırmazsanız güzel ödülleri de kaçırmamış olursunuz. Mesela Cina'nın intikamı şu an aktif durumda. Onu tamamladık. 10 parça Cina elde ettik saldırı yaparak. Bolluk kışı kalıcı fırın görünümü elde ediyorsunuz buradan eğer 4 milyon güç ulaşırsanız. Şöyle şu an için ilk 3 günün görevleri açıldı. 4. 5. günde de yeni görevler açılacak. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. İttifak sancağı inşa ediyorum bir yandan. Artık ittifakta görevli olduğum için onlara da önem vermem gerekiyor. Böyle ittifakta bölgeler oluyor. Burada sancak inşa etme var. Mesela şu an buradaki sancağı inşa ediyoruz. Şöyle komşumuzda AVF ittifakı var. Onunla müttefiklik yaptık. Böyle sınırlarımızı yana doğru genişletiyoruz İttifak sancakları vasıtasıyla. Tabii bunu genişletirken nelere dikkat ediyoruz? İttifak çiftliği, ittifak odun fabrikası gibi bize ittifakımıza kaynak sağlayacak yerleri içine almaya gayret ediyoruz. Bunun yanı sıra tabii kendimize uygun bir ayı avı mekanı ayarlamaya çalışıyoruz. Ayrıca yakınlardaki teknoloji tesisi, işte araştırma tesisi gibi yerleri de takip ediyoruz ve onlarla temasa kuracak şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
Yani şu an için ittifakta da planlı bir şekilde hareket ediyoruz. Zaten ittifak lideri de ben de bu konuda tecrübeli olduğumuz için, daha önce başka eyalette 30. seviye fırınlarımız olduğu için bilgili olduğumuz konular az çok. Yakında ittifakımız 4. seviyeyi tamamlayacak ve yani daha doğrusu 5. seviye olacak ve ayı avı kurabileceğiz. Biliyorsunuz ki ayı avı da güzel kaynaklar veriyor. O yüzden önemli. Ödülleri güzel. Ve bu kadar 3 gün oldu daha eyalet açılalı. 3-4 gün gibi bir sürede ayı avının açılabilecek olması çok güzel bir şey. Evet, şurada ittifaktan gelen ödülleri topluyoruz arkadaşlar bir yandan. İttifakınız ne kadar aktif olursa ve seferberlik açarsa o kadar çok ödül gelir size de. Şöyle açılan şeylere katılacağız. Şu an için cinnetkar kirpit avı açık. Kirpitler cine parçası veriyor. O yüzden önemli. O seferberliklere katılmaya çalışıyoruz. Evet, şöyle ittifakımız şu an için bu şekilde arkadaşlar. Biz tabi sıralama olarak altlarda yer alıyoruz. Biriktirdiğimiz eşyalarımızı. Rütbeleri R1, R2, R3 olarak güce göre dağıtıyoruz arkadaşlar. Gücü en altta olan R1 oluyor ve ilk çıkarılacak kişi onlar oluyor maalesef. Gelişmezlerse eğer çıkarmak durumunda kalıyoruz ve yeni güçlü üyeler alıyoruz. Benim açıkçası şu an R4 olarak sorumluluklarım arasında R2, R3 gibi rütbelerin dağıtımını dengeli bir şekilde yapmak da yer alıyor. Rütbe dağıtımı, düzenli teknoloji araştırması, teknoloji araştırması işaretleme, ittifak sancağı dikme, yeni üye alımı ve av tuzağı gibi yeni yapıların kurulması şu an benim sorumluluklarım arasında yer alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi katkı yapıyorum ve işaret koyduğumuz yerleri sonra araştırma yapıyoruz.
Şu an için ittifaktaki aktiflik durumu gayet iyi diyebilirim. Böylece teknoloji geliştirmelerimizi hızlı bir şekilde yapıp ittifakımızı geliştirebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi 4. seviyenin dolmasına bir 400.000 puan kaldı. Ondan sonra 5. seviye olacağız ve ayı avını açacağız. Sevdim ben yönetimde yer almayı. Zaten yönlendirmek, yönetmek, idare etmek, planlama yapmak bu gibi şeyleri seviyorum açıkçası. O yüzden ittifakı güzel yerlere getirebileceğimize inanıyorum. Bakalım şu an 5. 6. sıralarda dolaşıyoruz genellikle. Etkinlikler açıldıkça ve aktiflik sayımız da arttıkça daha yukarılara da çıkabiliriz diye düşünüyorum. 4. belki de 3. olabiliriz. 1. ve 2. ittifak maalesef ipin ucunu bayağı açtılar. Birincilik, ikincilik şu an için söyleyemiyorum. İleride ne olur bilinmez tabii. Ama iddialı bir ittifak olduğumuzu söyleyebilirim. Buradan da takipçilerime duyurulur. Eğer 351. eyalette başlamak istiyorsanız ve aktif bir şekilde karakterinizi geliştirecekseniz bana mesaj atabilirsiniz ve sizi takıma alırım. Bu arada kanala abone olmayı, beğeni yapmayı ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ne kadar çok izlenme, abonelik ve beğeni gelirse ben de o kadar çok video yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, piyade kampını yükselttik. Şu an 4. seviye yani T4 dediğimiz askerler açıldı. T4 asker geliştiriyoruz. Ayrıca şu an yeni açılan görevlendirme ofisini kuracağız. Görevlendirme ofisi de şu işe yarıyor arkadaşlar. Eğer revir kapasiteniz dolar ve taşarsa burada ölen birlikleriniz görevlendirme ofisine gidiyor ve sonra onları geri canlandırabiliyorsunuz. Burada sadakat yenilenme oranı diye bir şey var. Saatte 2300 yenileniyor. O sadakat puanlarını kullanarak birliklerinizi geri döndürüyorsunuz. Evet, araştırma ofisimizde araştırmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şuradan bir yükseltme yapalım. Çünkü büyüme kısmında yükseltme yapmadan daha fazla geliştirme, araştırma yapmamıza izin vermiyordu. O yüzden biz de araştırma ofisini büyütmek tek çaremiz o oldu.
Şu an fırınımız 11. seviyede. Onu yükseltmek için elçiliğin 11. seviye olmasını bekliyoruz. Bu arada kaynaklarımızı tamamlayalım. Ciddi de bir kaynak eksiğimiz var gibi görünüyor şu an için. Aslında çok da değil. 50K bir kömür olsa işimizi görür. Şuradan biraz yükseltme yapalım ki, ama yo, araştırma merkezini yükseltmiştik. Yükseltemiyoruz. En azından özelliklerini geliştirelim. Daha fazla kömür üretebiliriz böylece. Evet, şu an durum bu şekilde arkadaşlar. Mekanlarımızın seviyeleri gördüğünüz gibi. Barınakları düşük tutuyorum şu an için. 4. seviyede bıraktım onları. Kaynakları da 8. seviyede bıraktım. Açıkçası önceliğim her zaman fırın. Fırın için gerekli olan da elçilik ve savaş yerleri olduğu için şu an onlara odaklı bir şekilde ilerliyorum. Tabii günlük görevleri de yapmayı da aksatmıyorum. Bölüm görevleri ise bekleyebilir. Acelesi yok. Onları sonra dediğim gibi yeni etkinlikler açıldığında tamamlayabilirim. Keşifleri düzenli yapmaya çalışıyorum. İlerleyebildiğim kadar keşifte ilerliyorum. Arkadaşlar şu an sadece ilk 5 kahramanımızı geliştiriyoruz. Çünkü henüz tatbikat kampı açılmadı. Açılması için fırın 13 olması gerekiyor. Bu yüzden TP dediğimiz deneyim puanlarımızı ilk 5 kahramanımızın gelişmesi için harcıyoruz. Fırınımız çok yakında 13 olacak ve diğer kahramanları da tatbikat kampına koyduğumuzda hepsi birlikte aynı seviyeye gelmiş olacak. Bu yüzden ben şahsen kahramanları geliştirirken hepsini eşit götürüyorum. Hani bir, iki, üç tanesine öncelik verip diğerlerini düşükte tutmuyorum. Çünkü eğer öyle yaparsanız en düşük olan hangisi ise tatbikat kampındakiler o kadar gelişir. Yani en yüksek hangisi geliştiyse o kadar gelişmez. Ancak hepsini aynı seviyeye getirirseniz tatbikat kampındakilerin de seviyesi artıyor. Bu yüzden ben eşit olarak yükseltiyorum hepsini. Evet, şimdi geçelim ayı avına. Biraz ayı avını ortadan başlatıyorum sizler için arkadaşlar ki çok uzun olup sıkmasın diye. Zaten daha önceki eski videolarımda ayı avının püf noktalarıyla ilgili videom vardı. Eğer onu izlemediyseniz sağ üstte çıkan Video kartından o videoya da bakabilirsiniz. Şimdi yeni ittifakımızda, yani henüz 3-4 günlük bir ittifakız. Buradaki ilk ayı avımız olacak. Pek çok kişi de bu avı ilk defa oynuyor. O yüzden onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Onlarla da paylaştım av öncesi püf noktalarını ve videoyu. Şu an için hani ilk av için gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Zaten çok az askerimiz var hani. Bulduğumuz ilk boşluklara giriyoruz. Bildiğiniz gibi işte güçlü olan şeflerinkine girmeyi tercih ediyoruz. Ve süresi en yakın olana. Evet, geldi birliklerimiz, hemen konuşlandırdık. Tabii şu an için üye sayımız da öyle çok değil. Şu an ben 3. sıradayım. Az bir puan farkıyla. Muhtemelen üst sıralarda tamamlarım. Hem henüz daha üye sayımız çok fazla değil, hem de tecrübeli değiller. İlk defa çoğu kişi oynuyor. Hani o yüzden üst sıralarda tamamlarım diye tahmin ediyorum. Ödüllerden de bakalım ne kadarını kazanabileceğiz. Kaynak önemli. Güzel kaynaklar veriyor ayı. Tabii burada iyi bir takip önemli. Düzgün takip yaparsak hemen açılan seferberlikleri kaçırmadan katılabiliyoruz. Mesela şurada Alpa'nın seferberliği güzel. Ona konuşlandırabiliriz. Evet, şu an için iyi gidiyoruz. Şöyle bir hasar sıralamasına bakalım. Tahmin ettiğim gibi birinciliğe geçmişim. Kendi açtığım seferberliğe çok az asker kaldı. O seferberliği normalde kendim seferberlik açmıyorum aslında. Benden daha güçlü olan kişiler var şu an için. Onların seferberliklerine katılıyorum. Ama çok az bir askerim dışarıda kaldı. Henüz sadece 2 intikal hakkım var. Bu yüzden dışarıda kalan askerlerim kaçırmasınlar diye onları seferberlik olarak açtım. Yani normal intikal sayınız haricinde bir de kendiniz seferberlik açabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, birliklerimiz döndü ve hemen konuşlandırdık. Hem süresi yakındı hem de fena değildi konuşlandırdığımız kişinin gücü. Şöyle hasar sıralamasına da bir daha bir bakalım.
Evet, gene şu az kalan askerlerimiz için bir seferberlik açtık. Evet, hasar sıralamada 77.000 puan yapmışız. Yani sürenin yarısını geçtik hemen hemen. Tahminim 145.000 yaparız diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Evet, hemen yeni seferberliğine katıldık. Birlik kapasitesini aştığı için izin vermiyor katılmamıza. O yüzden başka seferberlikler bakmamız lazım. Hemen şurada açılan bir tane katılalım. Evet, Alpa'nınkine katıldık. Şu an için zaten Alpa ilk 3 sırada normal güç sıralamasında. Ayı avında da gene 3. sıraya ulaşmış. Yani onun seferberliğine katılmamız iyi oldu. Şu an 107 olmuş hasarımız, 107.000 olmuş. Evet, az kaldı. İnşallah tamamlayacağız 145.000'i. Ben şahsen henüz 4 günlük bir ittifak için çok memnunum gidişattan. Hani güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Ve ilk ayı avının da verimli geçeceğine inanıyorum. Şu an için güzel gidiyor. Çoğu kişinin henüz ayı avı, yani av tuzağı dediğimiz ögesi kurulu bile değil birçok ittifakın. Çünkü onun için seviye 5 olmak gerekiyor. İttifakı geliştirmek gerekiyor. Biz çoğunluğu Türk oyunculardan olmak üzere aktif bir ittifak kurmayı başardık. Benim biliyorsunuz videolarda 30. seviye fırınım olan eyalette açıkçası bir öyle üst sıralarda Türk ittifakı yok. Hani orada öyle bir ittifak olmadığı için ben de 3. sıradaki bir yabancı ittifakta duruyorum. Türk olsaydı başarılı, yani ilk 10 içerisinde olsaydı Türk ittifakında kalmayı tercih ederdim. Çünkü oyunun tadı daha iyi çıkıyor. Daha çok sohbet oluyor. Daha keyifli oluyor. Daha iyi anlaşıyorsunuz. O yüzden de şu an yeni ittifakta takımımızın, yani ittifakımızın 4. sırada olması yeni eyalette beni mutlu ediyor açıkçası. Evet, Alabörü'ye girebilirsek iyi. Bekliyoruz sürenin dolmasını. Ama Alabörü doldu. Ona katılamıyoruz. Hemen başka bakalım. Kim olabilir? Gerçi birlikler de hala daha dönmedi. Birlikler döndü. Hemen şuraya girdik. Mami'nin seferberliğine katıldık. Artık son seferberlikler bunlar arkadaşlar.
Şu an için başka açılan da yok. Evet, bu son açılanlar yetişmez diye tahmin ediyorum. Ama biz gene de şansımızı bir deneyelim. Alfa'nınkine katıldık. Ama büyük ihtimal dediğim gibi son seferberlik yetişmeyecek. Böyle birkaç saniyeyle kaçar diye tahmin ediyorum. Arada kirpit açan da olmuş. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ayı avının başladığını fark etmedi muhtemelen. Hasar sıralaması 135.000 olmuş. Yani bir 10.000 kadar daha hasara ihtiyacımız var. Umarım olur. Bakalım göreceğiz. Böyle çok kritik bu son saldırılar. Zaten biri de yetişmeyecek muhtemelen. Evet, bu saldırıda çok az askerimiz vardı. Tahmin ettiğim gibi çok bir puan artışı yapmadı. 138.000 olduk. Yani buradan 3000 geldiyse oradan da bir 7000, 8000 gelir diye tahmin ediyorum. İnşallah 145'i yakalarız. Sizler için tabii aralarda hızlandırdım videoyu arkadaşlar. Ah be, 144.500 mü? Yani 500'e kaçırdık ya. İşe bak. Sonuncusu yetişmeyecek zaten. Evet, bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. 144.000'de kaldık. Güzel ödüller kazandık yine de hani. Kaynak ihtiyacı için güzel bir fırsat oldu. Şöyle gördüğünüz üzere birinci sırada tamamladım. Tahmin ettiğim gibi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala abone olarak destek olmanızı bekliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.